Selam herkese. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Nereye gidiyoruz? Bugün Romanya'ya gidiyoruz. Öğrencilerimizle gidiyoruz Romanya'ya. Bir kuruş fikrim yok Romanya ile ilgili. Nasıl bir gezi olacak hiç bilmiyorum. Apar topar yüz yirmi kişilik bir ekibin içerisine dahil olduk. Ben de dedim ki bu tamamen plansız Romanya gezimizi şöyle bir çekelim. İnanın hiç Google'dan bile bakmadım Romanya'da ne var ne yok diye. Şimdi beraber gezip göreceğiz. Öğrencileri bekliyoruz. Onlar geldiğinde yolculuk başlayacak. Ortam bayağı bir kalabalıklaştı. Bu gördüğünüz bütün veliler ve öğrenciler. Veliler değil ama öğrenciler. Bizle Romanya'ya gelecekler. Ekip tamam. Bir otobüs, bunun gibi iki otobüs daha var. Yoldayız. on üç saat, on dört saat, on beş saat, artık kaç saat sürecek göreceğiz bakalım yolda. Moladayız. Ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, sizler nasılsınız?
İyi, sen hangi otobüstesin? Oo, bizim otobüs pek sakin, gözler sizi arıyor. Vukuat yok. Çok sakiniz.
Bizde de yok hocam ya.
Ya hadi, hadi bırak ya. Senin olduğun yerde kesin bir hareketlilik vardır. Bir iki müzik, bir şarkı en kötü. Daha on saat falan yolumuz var. Çok uzun ya, yol çok uzun. Hamzabeyli sınır kapısındayız. Geliyoruz, geliyoruz. Bulgaristan'a çok az kaldı. Hamzabeyli, güle güle. Hadi bakalım. Evet. İşte bir ordu, Türk genci, Romanya Bulgaristan çıkarması. Aman tanrım, neler duyuyorum.
Beni burada unutabilirsin.
Yok artık, daha neler. Burası sınır yalnız, hala Türkiye'deyiz bak. Öyle şeyler söyleme Cemile, kalıverirsin burada. Elif, sarmalar çok iyiydi, teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Börek de çok güzeldi, sağ ol. Yolculuk boyunca uyuyamayacağım şimdi. Karnımın ağrısından. Teşekkürler. Otobüs geliyor. Hamzabeyli sınır kapısı. Kaos. Geçtik sınırı. Şimdi Bulgar'a gideceğiz. Günaydın. Saat sabah altı yedi falan. Ve Bulgaristan'ı sınırı çoktan geçtik. Bulgaristan'ın içerisinde ilerliyoruz Romanya sınırına doğru. Hava muhteşem. Hem de Bulgaristan. İşte Bulgaristan geldik. Geldik, Bulgar'dayız. Romanya'ya doğru gidiyoruz. Bulgaristan'a dönüşte uğrayacağız. Şimdi benzinlikte beş dakika mola verdik. Bu da benzinlik.
Romanya sınırındayız. Rusçuk'u geçtik. Şu an Romanya sınırındayız. Bakalım burada ne kadar oyalanacağız. Bayağı bir kaynak yaptık bu arada. Ama başarıyla sonuçlandı kaynak.
Mimari tarzlarla ben size bahsedeceğim de zaten. Mimari tarz neoklasikten tutun Rönesans'a, e, gotik yok gerçi ama baroğa her tür mimari tarz görmek mümkün. Ağırlıklı olarak Fransız ve İtalyan mimarisi görmek mümkün. Hoş bir kenttir. Osmanlı mimarisi görmek benziyor. Şimdi bu Piața Unirii üzerinden gidip o parlamento binasının önünde duracağım bir fotoğraf için. Ee, çok geniş bir alana yayılmış durumda parlamento binası. Burası tabii özel günlerde aslında devam yapıyorlar ama şu son dönem içerisinde ekonomik sıkıntılar olduğu için e, havuzlardaki sular fışkırmıyor. Bina bu göründüğü kadar değil. Şimdi ben size ne kadar ne kadar olduğunu göstereceğim. Abi şimdi sağdan, tamam mı? Sağa doğru dön. Etraf
Ve Bükreş'teyiz. Arkamda parlamento binası. Sonunda vardık. Yolculuk tam yirmi saat sürdü. Geldik ve artık gezmeye başladık biraz. Parlamento binasının önüne geldik direkt. Tabii önce bir etrafında şöyle bir dolandık. Şimdi de önünde fotoğraf çekildik çocuklarla beraber. Avrupa'nın, yok sanırım dünyanın dördüncü en büyük parlamento binasıymış bu. Şu anda sadece yüzde otuzu kadar bir alanı kullanılıyor. yüzde yetmişi boş. Karşısında bir sürü bakanlıklar falan filan var. Güzel bir yer, güzel bir meydan. Burada çok büyük partiler yapılıyormuş bu meydanda. Biz partilere denk gelemedik. İyi ki de denk gelmedik. Öğrencilerle o partiler nasıl olurdu bilmiyorum. Şimdi Bükreş'i gezmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Önce bir otobüsle tekrar şehir meydanına doğru gideceğiz. Çok büyük değil mi ya parlamento binası? Vay be. Ordu halinde yürüyoruz.
Bükreş sokaklarında ordu haline yürüyoruz İrem hocam, ne diyorsun bu işe? Herkes bize bakıyor, onun haricinde her şey yolunda. Oo, güzel bir yere geldik.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Hanuli Manuç. Arkamda gördüğünüz bina. Burada bazı insanlar yemek yiyorlar. Biz de tuvaletlerinden faydalandık. Şimdi Bükreş'in eski şehir merkezinde gezeceğiz. Yaklaşık bir beş saat serbest zamanımız var. Tur rehberimiz son bilgileri veriyor bize. Ondan sonra sallayacak inşallah bizi. Sağ olsun. Teşekkür ederiz kendisine.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh.
Şu an biraz gruptan ayrıldık. Çok güzel binalar var etrafta. Böyle hafif barok, hafif gotik. Avrupa'da gördüğümüz klasik binalar. Ama yine o Avrupa modernizmi, o Avrupa'daki sakin hayat, insanların şıklığı. O da burada var. Bükreş'te de var ya. Avrupa'nın neresine giderseniz gidin, fakiri zengini, o medeniyete hepsi ulaşmış. Vay be.
Bu gördüğünüz bina da Bükreş Üniversitesi. Tam mekanların, eski şehrin ortasında güzel bir binası var. Tabii içinde hangi fakülteler var bilmiyorum ama güzel bir üniversiteymiş ya Bükreş Üniversitesi. Gençler gelip okuyabilirsiniz burada ya. Param olsa da ben okusam. Keşke gelsem de ben okusam. Çok güzel üniversite. Ve tabii ki dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da en önemli simgelerden bir tanesi atamız Mustafa Kemal Atatürk. Bükreş'te de güzel bir meydanda büstü var. Gelirseniz mutlaka ziyaret etmeniz gerekiyor. Atam sen çok yaşa. Sayende buradayız. Şimdi çocukları bıraktık. A V M'ye gidiyoruz. Dedi ki metro ile gidelim. Hiçbir fikrimiz yok nasıl binildiğine dair. Şimdi gidip bakacağız. Umarım bize uygun bir bilet vardır. İşte nerede action orada Sıla. Ve İran. Şu an bilet alıyoruz. Oha, para üstünde kağıt verdi, çok iyi. Biletimi aldım. Şöyle bir şey. Two trips. Gideceğiz bakalım.
Nereden bakayım bu? Bana benim biletimi vermeye.
Verecek verecek.
Be my ticket please. Hey, come on. Bana bilet vermedi. Paramı aldı.
Verdi işte, biletin orada.
Nerede? Oha. Buraya mı veriyor?
Evet.
Biz buradan bekliyoruz ya. Ay rezillik rezillik. Burada da rezil olduk ya.
Her anını kaydettim. Her anını kaydettim.
Allah
İki yönlü bilet altı lei. Çok ucuz değil mi ya? Taksici bizden seksen lei istedi tek gidiş için. O elli lei saymadı yalnız. Şimdi aldı. O zenginsin hoca.
Ne yapalım, bozuk taşımıyoruz biz.
Vallahi billahi elli lei. Arkadaşlar elli lei de bu arada yani on beş euro falan ediyor. Manisalılar zengin oluyor derler de inanmaz. Hadi binelim. Evet şimdi biniyoruz. Sanırım bileti böyle okutacağız burada. Zor oldu ama galiba doğru metroyu bulduk. Hem biletini yanlış aldı hem geldi oturdu.
Şurada ayakta bekleyenler.
A V M'ye geldik.
Ay Miniso.
Miniso varmış. Geziyoruz, çok ilginç ama çok büyük bir yer ya. Buraya bence dört beş saat falan ayırmak lazımmış yani. Biz böyle apar topar geldik buraya bir takım ihtiyaçlar için ama çok büyük bir yermiş ya. Şaşırdık kaldık valla.
Ee, mimarların da dokunuşu var bu kente. Zafer Takı hemen karşımızda. Bu Zafer Takı demiş. Paris'teki on iki tane yolun birleşimindedir. Onda trafik ışığı yoktur gerçi. Bütün arabalar birbirine girmiş şekilde geçer ama burada ışık koymuşlar, yoksa kaza olur. Aynı bakın birebir Zafer Takı. Direkt çakma Zafer Takı diyebiliriz. Aynısı.
Evet, saat gece on iki. Artık kalacağımız otele geldik. Aslında geleli herhalde bir iki saat olmuştur. Hotel Central diye bir yerde kalıyoruz. Şu arkamda gördüğünüz bina. Gayet güzel bir otel. Bayağı bir oda var. Bir yarın biliyorsunuz burada Halloween. O yüzden çok fazla tur gelmiş. Ve şu görmüş olduğunuz bütün otel tamamen dolu arkadaşlar. Şimdi biz de biraz geçelim, dinlenelim. Yarın Cadılar Bayramı. Bakalım Braşov'da ne var ne yok.
Ve yaşayan bir adam olarak o yüzden senin ne hissettiğini gayet iyi anlayabiliyorum.
İkinci gün. Günaydın. Bükreş'ten Sinai'ye gidiyoruz. Oradan Bran, oradan da Braşov. Bugün üç şehir gezeceğiz. Transilvanya bölgesi. Kaleler, şatolar, müze yerleri. Güzel gezeceğiz bugün. Çok yorulduk ama. Yani gerçekten çok yorgunuz.
Ya belli yerlerde var, var da belli yerlerde var.
Güzel uyuduk. Güzel bir kahvaltı. Modumuzu biraz yakaladık. İnşallah bugün güzel gezerek modumuzu daha da yükselteceğiz. Bunlar da modu yükselen gençler.
Modunu yükseltmek için makyaj yapanlar. Modunu yükseltmek için uyuyanlar.
Ben daha saçımı taramadım, taramadım.
Üşüyenler ve ısınmaya çalışanlar. Yüzünü kapatan. Uyuyan. Telefona takılan. Bu çocuk hep ayakta, niye bilmiyorum. Her gezide böyle.
Hocam L'yi yırtmaya çalışıyoruz. Hocam bileği yırttık ama diğerini yırttık.
Çok. Oğlum niye öyle şeyler yaptın? Göster bakayım.
Hocam yırtılmıyor dediler.
İşte yırtılmaz diyen paraya yırtmışlar.
Yırtı, yırtılıyormuş hocam yani.
Yalnız, yalnız bir dakika. Bir leyi yırtmışsınız yani.
Hocam
Delikanlı adam elli leyi yırtar şurada yani.
Hocam onu da yırtarız. O kadar para yok hocam bizde ya.
Oo Gülce günaydın. Burada bir parti var.
Hocam ya.
Girls Day Out. Gençler çılgın. Ben gidiyorum yerime.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Bran'dayız. Bran'a geldik. Bran çok kalabalıkmış. Acayip kalabalık bir yer. Çok insan var. Böyle insanlı yerleri sevmiyorum ben Sıla.
Ben de.
Burası şey gibi yani. Şirince'nin kalabalık zamanları gibi tıklım tıklım. Herkesi buraya...
Ama çok güzel tatlı kokuyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yiyeceğim yani.
Şurada satıyorlar bu arada makara tatlısı.
Yiyeceğim.
Oba. Hadi o zaman yemek yiyelim, gömelim. Ama önce böyle güzel bir şeyler yiyelim. Ah, hot dog. Güzel bir şeyler yiyelim dememden beş saniye sonra. Hot dog gördüm ve canım çekti.
Öyle çıktı, ben de öyle aradım yani.
İşte Bran Kalesi. Kale yani. Yapmışlar işte. Tourist attraction. Önünde deli gibi kuyruk. İşte turistler gezmeye hazırlanıyor kaleyi. Gerçek bir turist.
Cevat Kelle.
<laughs> Üşüyen bir turist. Abi bu nasıl bir uyumsuz bir ekip ya. Biri şort giymiş, biri mont giyiyor.
Biz yalnız bütün geziyi şortla tamamladık Emre abi.
Helal olsun.
Yarın da muhtemelen...
İnşallah hasta olmazsınız.
Yarın bu saatten sonra kimse şort çıkartamaz altından. Yarın.
Tabii ki sırayı beklemedik. Çocuklar bekliyor. İsteyen girecek. Saldık kendimizi Bran sokaklarına. Biraz gezelim. Gezimizin bir diğer durağı Braşov'dayız. Braşov'a geldik. Geldik vardık Braşov'a. üç dört saat buralarda gezeceğiz. Gezimizin son kentlerinden biri. Bakalım ne var ne yok. Braşov etkileyici. Güzel bir yer. Etkilendik. Herhalde şu ana kadar Bükreş'le kapışacak tek yer burası. Onun haricinde zaten bir tek Bran'ı gördük de. Ara sokakları falan olan hoş bir yermiş.
Braşov efsane. Braşov efsane. Çok güzel. Çok hareketli. Çok hareketli, müthiş bir yer. Bakın. Harika harika, çok güzel. Günaydın. Ploieşti'de son gün. Romanya'da son gün hatta. Bugün artık dönüyoruz Balıkesir'e. Uzun bir yolculuk olacak. on dokuz yirmi saat civarında. Yine yorgunluk bizi bekliyor. Dönerken bir de Rusça uğrayacağız. Genel olarak güzeldi Romanya. Ee, hiçbir problem yaşamadık otelde. Çocuklarımız çok tatlıydı. O yüzden güvenle rahat rahat gezdik hep beraber. Ploieşti de güzel bir yer bu arada konaklamak için. Ana caddesi. Bakalım.
Öyle bak Spotify şeyime bak geçti.
Biz devam ediyoruz abi, biz karşıda.
Geliyorum size. Neredesiniz? Nasılsınız? Geldik yoktu. Aç kapıyı. Girdik.
Evet. Bulgar sınırındayız. Bulgaristan mahvetti bizi. Girene kadar zaten iki üç saat geçirdik. Şimdi de yine bekletiyorlar bizi. Teşekkürler Bulgaristan. Gerçekten seni hiç sevmedim. Neyse. Şimdi buradan da daha tabii altı yedi saat yolumuz var ama e, ben artık videoyu yavaş yavaş sınırda kapatacağım. E, izlediğiniz için teşekkürler. Keyifli bir seyahatti. Özellikle Romanya inanılmazdı. Çok güzeldi. Çok keyif aldık her anından. Bu geziyi organize ettiği için tüm değerli öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda da gezinin sahibi Gezenge Tur'a da teşekkür ederiz. Ezgi Hanım, Gürkan Bey selamlar. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.